Yani Vahdettin'i mi savunuyor? Gazi Mustafa Kemal Atatürk İngilizlere karşı Çanakkale'de askeriyle yürek yüreğe, korokor savaşıp onları denize dökerken Vahdettin bir İngiliz gemisinden kaçmış bir insan. Dediğiniz gibi evet, Kuvayi Milliye'yi bir hain olarak ilan edip idam fermanını verenler, işgali kabul edenler, bir tarafta da bu ülkeyi Kurtuluş Savaşı'nda bir milletle savaşarak Kurtuluş Savaşı'ndan kurtaran, meclisi halk iradesini kabul eden, Cumhuriyeti kuran, bu devrimleri yapan bir liderin işte bu. Ve biz bunu yasaklar duruma geldik. Ben çok merak ediyorum. Bugün Barış Bey, bugün ben, bugün siz burada e, üç cümlemizi çarpıtıp alsalar yarın bir savcı çıkar soruşturma açar. Hala bu ülkede bir savcı çıkıp soruşturma açmadı. Açmadı. Hala bakan tatmin edici bir açıklama yapmadı. Ben özellikle yeni neslin, çocuklarımızın ilk öğretimden liseye kadar, üniversiteye kadar geleceğinden ciddi anlamda e, sıkıntı, endişe duyar hale geldi. Daha acı durumunu söyleyeyim. Bunu Ülkü Ocakları talep ediyor. Bugün Ülkü Ocaklarından, bugün M H P milletvekillerinden, bugün M H P grubundan, Devlet Bahçeli'nden sert bir açıklama gelmedi. A K P Grup Başkan Vekillerinden sert bir açıklama gelmedi. Cumhurbaşkanı da grup toplantısında Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay'a ve bizlere iftira eder, atarken, bizim görüntülerimizi yayınlayıp bir algı oluştururken bu konuda tek bir kelime konuşmadı. Şimdi Ülkü Ocakları açıklama yapmış. Bunu savunmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşmez demiş. Buradan şunu söyleyeyim, bakın genç kardeşlerim, bunu savunmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, onun milletvekiline düşer. Ben bu partinin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partinin milletvekiliyim. Ben Lozan'ı, ben Cumhuriyeti, ben laikliği, ben Kuvayi Milliye'yi, ben İnönü'yü, ben Sakarya'yı, ben Çanakkale Savaşları'nı onurla yaşayıp her seyrettiğimde gözleri dolan bir milletvekiliyim. Aynı şekilde size de tepki vermek düşerdi. Ama maalesef A K P büyüsü, A K P ortaklığı işte M H P'nin gözünü öyle karartmış ki şu konuda bile açıklama yapmaktan acizler. Tepki vermekten acizler.
Çıksalardı, toplansalardı, protesto etselerdi, bugün mecliste grup başkan vekilleri en üst perdeden en sert tepkiyi verseydi, vermedi. Ben verdiğim için de Ülkü Ocakları beni eleştirmiş. Bu nasıl bir durum? Bu nasıl bir anlayış? Anlamıyorum. Birileri soruyor neden M H P'nin oyu yüzde beşin altında diyor. İşte sebebi budur. A K P koltuk değneği olmaktan değerlerini, hatta nutuğu bile unutur, savunamaz hale gelmişler. Bunu savunmak tabii ki bana düşer.
Peki ben tabii ki Sayın Başarır, bu arada e, elbette bir yandan kaynakları da kontrol ediyorum.
Tabii ki bana düşer.
E, Ülkü Ocakları bunu dağıtmak istemiş, buna karşılık olarak böyle bir engel çıktığı için böyle bir yorum yapılmış diyen e, Ülkü Ocaklarından yazan e, vatandaşlarımız olmuş. Onların e, sözlerini de söyleyelim. E, bunun dışında e, bir yandan da bakıyorum gelen tweetlere. Nutuk'un elbette yasaklanmış olmasına karşı çok büyük bir e, tweet zinciri oluşturulmuş. Çeşitli hashtag çalışmaları yapılmış. Bugün içerisinde çok fazla sayıda vatandaşımızın, her görüşten vatandaşımızın da katıldığını e, görüyoruz. Ve burada örneğin e, Nutuk'la alakalı olarak e, savunmalara da baktığımızda Nutuk şuurunu e, elbette savunmaya devam edeceğiz. E, bu konuda geri adım e, atmış değiliz şeklinde mesajlar da var. E, bir izleyicimiz yine Ülkü Ocaklarından olduğunu belirten bir izleyicimiz e, Ülkü Ocakları Genel Başkanı e, Ahmet Yiğit Yıldırım'ın, Sayın Yıldırım'ın mesajlarını göndermişler. E, Ülkücü Türk Gençliği Nutuk'un kutlu şuuruna erişmiştir şeklinde bu yönde tepki mesajları aslında verdiler şeklinde mesajları da vermişler. Cevap hakkı olarak bunları da sunmak istedim. Talep gelirse kendilerini de canlı yayına e, almak isteriz efendim. Şimdi şuna geleyim. Bir vatandaşımız, buyurun.
Şunu söyleyeyim.
Çok önemli bir soru geldi. Ben merak ediyorum e, ne düşündüğünüzü. Buyurun tamamlayın.
Çok kısa şunu söyleyeyim. Ben Ülkü Ocaklarına üye, M H P'ye üye, oy vermiş milyonlarca insanı kesinlikle suçlamıyorum. M H P'deki yönetim sorununu ortaya koyuyorum. Tabii ki M H P'nin e, Ülkü Ocaklarındaki gençleri, M H P'ye oy veren yurttaşlarımız en üst perdeden tepki vermiştir. İçi yanmıştır, yüreği yanmıştır. Ama da tepki vermesi gereken kişi Genel Başkan Devlet Bahçeli'dir, grup başkan vekilleridir, milletvekilleridir, il başkanlarıdır, ilçe başkanlarıdır, ülkü ocaklarıdır, yönetimdir. Yoksa ben onların üzüldüğünü Ülkü Ocakları Genel Başkanı'ndan da Devlet Bahçeli'den çok daha fazla biliyorum. Çünkü benim makamımı aradılar. Benimle görüştüler. Yani orada oy veren milyonları, oy veren yurttaşlarımızı asla burada ben e, tepkisizlikle suçlamıyorum. Onlar sosyal medyada da bize de telefonla gerekli tepkilerini vermişlerdir.
Peki. Peki ben de cevap hakkı için Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım'ın da bu yüzden mesajını e, özellikle okumak istedim. E, Nutuk'un kutlu şuuru ile ilgili vurguları olan e, sosyal medya mesajını. E, şimdi hukuken bu iş nereye gider sorusu var. Hukukçu kimliğinize e, bu sefer danışalım. Hukuken bir soruşturma açıldı İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne. Neyle suçlanacak?
Evet.
Nereye gidecek bu soruşturma, onu soruyorlar.
Şimdi bu idari bir soruşturma. Ee, idari soruşturmayı tabii ki e, soruşturmayı yaparlar. İşte uyarı cezası verebilir, kınama cezası verebilir, ihraç cezası verebilir. Bu bir süreçtir. Bir de cezai bir soruşturması var tabii, savcılık boyutu var. Yani konuşmamın başında onu söyledim. İnsanların söylemediği cümlelerden dolayı pazar günü soruşturma açan savcılar bu Milli Eğitim Müdürü hakkında bir soruşturma açacak mı? Ben onu söylüyorum. Ee, açığa alınmıştır. Açığa alınması doğru bir adımdır. Buradaki disiplin soruşturması yürütülecektir. Zaten bunu biz takip edeceğiz. İki, burada bir kurul mu karar vermiş ki böyle önemli konularda bir kurulun kararı vermesi gerekiyor. Bu kurul üyeleri kimler vermişse, kimler evet oyu vermiş, kimler ret oyu vermiş, yoksa bir kurul olmaksızın mı bu beyefendi tek başına karar almış? Onlara da bakacağız. Yani idari e, soruşturmayı ayrı ama cezai soruşturmayı da Mersin e, savcılarından bekliyorum. Onların görevi sarayı savunmak, sarayın ağzından çıkan iki cümleyle soruşturma, iddianame hazırlamak değil, işte tarihine, milli değerlerine e, hakaret eden bu insana da soruşturma açmaktır diyorum.
Peki, var mı soru Barış Terkoğlu?
Ee, şöyle size hani M H P bu arada sıcak gidiyor, gördüm bilmiyorum.
Hı hı.
M H P Milletvekili Baki Şimşek değil mi? Yanlış söylemiyorum Ali Mahir Bey. Ee, evet.
Evet, Mersin Milletvekili.
E, on dokuz dakika önce gördünüz mü bilmiyorum. Çok yeni. Belki siz burada konuşurken konuşmaya yakın.
Görmedim.
Ee, M H P'de, M H P'nin milletvekilleri de Ülkü Ocakları da ne yapacağını bilir. Hem basın yoluyla hem T B M M'de gerekli açıklamalar yapılmıştır diye sonrasında bazı ifadeler kullanmış.
Evet, haberiniz yok bu açıklamalardan diyor.
Haberiniz yok diyor. Yani
Sayın Şimşek tarafımıza ulaşırsa cevap hakkını kullandırmak için elbette. Daha önce bu yönde sıkıntılar olduğu için tekrar tekrar bu vurguları yapıyorum.
evet, yani size yönelik M H P'den çok sıcak gelen hani e, böyle bir Baki Şimşek aracılığıyla bir yanıt var. Biz tepki gösterdik Ülkü Ocakları olarak bu konuya diyorlar.
Hı hı.
Onu da
Evet, bu arada yine Sayın Başarır söylemeden önce ben de şunu söyleyeyim cevap hakkı olarak yine Baki Şimşek tarafından gönderilmiş e, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Yıldırım'ın e, ülkücü Türk gençliği feraset sahibi ve nutuğun e, savunmasındadır şeklinde bir açıklaması olduğunda kayda geçirdik demişler.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Cevap hakkı niteliğinde olduğu için bunu da özellikle vurgulamak isterim. Buyurun Sayın Başarır.
Bir, Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın açıklamış olduğu basın metninde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partiye, onun liderine, onun milletvekillerine hakaret var. Hiçbir şekilde bu Milli Eğitim Müdürü'ne, bakın, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve iktidara bir eleştiri yok.
İki, Sayın Baki Şimşek, bana bu evrağı ulaştıran senle ortak bir dostumuz. Eski Ülkü Ocakları Başkanı, bir gazeteci, buradan ismini vermek istemiyorum, sen çok iyi tanıyorsun. Aynı mesajı aynı anda sana da attı, bana da attı WhatsApp'tan. Sen hiçbir tepki vermedin. Meclis gündemine getirmedin. Basın toplantısı düzenlemedin. Ben ise derhal bunu araştırdım. Meclis gündemine getirdim. Basın toplantısı yaptım ve bugün de işte sizle hala konuşuyoruz bu saatte. Peki senin aklın neredeydi? Sen Mersinli değil misin? Sen de bizim o ilçede yaylamız yok mu? O ilçede anılarımız yok mu? Soruyorum. Aynı anda bu mesaj geldi. Aynı anda bu yazı geldi. Neden tepki vermediniz? Diğer Mersin milletvekili Olcay Kılavuz, Ülkü Ocakları eski genel başkanı. Ona da bu mesaj geldi. A K P milletvekillerine de geldi. Yani tabii ki birinci derecede tepki vermek bana düşer. Ve verdim. Size de düşer. Sizin ülkü ocaklarınız bu talepte bulunmuş. Bu gerekçelerle reddedilmiş. Neden sıcağı sıcağına açıklama yapmadığınızda biz açıklama yaptıktan sonra bizim partimizi suçlayıp, bizim partimizi terör örgütleriyle ilişkilendirip böyle iğrenç bir açıklama yapıyorsunuz? Doğru mu? Haksız mıyım yani? Bakın Barış Bey, aynı anda geldi bu mesaj. Baki Bey'e de geldi, bana da geldi.
Yani siz siz M H P'yi, M H P şu anda hani başka açıklamalarını da gönderiyorlar. Sizi hala yani bu konuda eleştiriyorlar.
Hı hı.
Mesela diyor ki bugüne kadar e, bugüne kadar hiçbir hadsizin yaptığı yanına bırakılmamış.
Bu arada son dört dakikamız var.
Bu da yanına bırakılmayacaktır diyor. Hatta Milli Eğitim'e teşekkür edilmiş.
Hı hı.
Yapılan soruşturma başlatıldığı için Milli Eğitim Bakanı'na teşekkür edilmiş, valiye teşekkür edilmiş, İl Milli Eğitim biz yaptık diyor.
Soruşturma başlatıldığı için. Yani Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları yetkilileri bu konuda gerekli açıklamaları yaptık vurguları.
Soruşturma açtırdık diyor Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Yaptık diyor ama işte C H P de bunun üzerinden politika yapmasın diyor anladığım kadarıyla. Doğru mu? Ben öyle anladım.
Doğru. Evet.
Şimdi ben şunu söylüyorum.
Öze, özetiyle böyle cevap hakkı olarak tekrarlayalım.
<laughs> Doğru, doğru. Doğru. Bakın bir kez daha söylüyorum. Burada ben iki tane e, hadsiz e, beyan görüyorum. Bir, bu Milli Eğitim Müdürü'nün yazılı cevabı. İki, şu Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın yazılı açıklaması.
Peki.
Ben bunun üzerinden niye siyaset yapayım? Neden bunun üzerinden siyaset yapayım? Ben çok vahim bir durum, seksen dört milyon insanın içini sızlatan bir durumu meclis gündemine getirdim ve paylaştım. Bunda hepimizin içi acıdı. Ve bu cevap size verildi, size. Tokat gibi verildi bu cevap. Utanın ya biraz. Ya lütfen ya. Burada beni mi suçlayacaksın? Bu Milli Eğitim Müdürünü mü suçlayacaksın? Burada beni suçlayıp o Milli Eğitim Müdürünü suçlamıyorsan, onun için bir basın toplantısı yapmıyorsan sen Mersin milletvekili değilsin. Atatürk'ün adını ağzına alma. Nutuk'un adını ağzına alma.
Ben bunu getirdiğim için suçluymuşum. Ya ben zaten Cumhuriyet, ben zaten Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ben zaten Lozan demek, de, de demektir benim adım. Ben bu partinin milletvekiliyim. Benim bunlar reklam yapmama gerek yok ki. Sen belki bir parça açıklama yapıp tepki verseydin Türkiye'deki imajını düzeltirdin.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sizce,
Türkiye'deki imajı düzeltirdin.
Son iki.
peki sizce böyle bir olayın e, sonuçta bir iktidar cephesinde bir fiili koalisyon var. Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P arasında.
Evet.
Böyle bir olayın krize yol açabileceği endişesi nedeniyle bu olayı e, yangına dönüşmeden kapatmak, orada sonlandırmak ve siyasi meselelerine getirmemek niyetinde olabilir mi sizi eleştiren milletvekili?
E, tabii ki öyle. Andımızda aynı refleksi verdiler. E, işte Nutuk'ta aynı refleksi verdiler. Bu olayı kapatalım, bir kriz haline gelmesin. A K P'nin milli duruşu belli. Ne kadar milli sayılırsa. E, sizin de öyle. Sizin de öyle. Yani burada bir gerçek var ortada. Siz bunu nasıl tepki vermiyorsunuz? Bu olay beş yıl önce olsaydı, altı yıl önce olsaydı Devlet Bahçeli neler söylerdi? Hatırlayın bir söylediği lafları. İp attılar, hakaret ettiler, tursil döktüler, Haliç'i temizlediler. Şimdi niye susuyorlar? Ortaklıklarına, kutsal ortaklıklarına zarar gelmesin diye nutukla bile imtina edebiliyorlar.
Peki. Sayın Başarır, son bir dakika, son birkaç cümle rica edeyim toparlama için.
Bunun açıklaması bu.
Nutuk meselesiyle ilgili.
Evet, şunu söylüyorum. Bakın A K P iktidarında e, bu defalarca oldu. İskilipli Atıf'ı öven Milli Eğitim Müdürleri, öğretmenler oldu. Atatürk'e hakaret edenler oldu. Atatürk'ü küfredenler oldu. İşte N U T U yasaklayanlar oldu. Bu olmaya devam edecek. Biz, bizim duruşumuz belli. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu güzel cumhuriyeti devrimleşme sürecinin sonuna kadar takipçisiyiz. Olacaktır. Daha bizim gördüğümüz bu. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Benim üzüldüğüm konu, benim evlatlarımı, benim çocuklarımı, benim öğretmenlerimi, pırıl pırıl genç öğretmenler gelir Çamlıyayla ilçesine. Böyle bir yöneticiye teslim etmek, ona bırakmak, bu yöneticinin onları yönetmesi işler acısı bir durum. Ee, benim buradan e, M H P tabanına bir kez daha söylüyorum. Benim oy veren milyonlara, ülkücülere hiçbir sözüm yok. Onların içinin yandığını biliyorum. Onlar da diyor ki kader utansın.
Peki Sayın Başarır, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Şimdi efendim nutuk meselesi andımız sonrası değerlendirildiği için kuşkusuz çok önemli vurgular da içeriyor işin içerisinde. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda bir soruşturma açtığında tekrarlayalım. Ee, elbette canlı yayın, özellikle gece geç saatlerde yapılan canlı yayınlarda cevap hakkı tam olarak kullanılmıyor. Bu yüzden Barış Terkoğlu da gazetecilik etiği neticesinde cevap hakkını sıklıkla vurguladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen mesajları vurguladı. Hakeza ben gelmemesine karşın Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın bugün içerisinde atmış olduğu tweetleri, e, nutuk şuuru vardır ülkücü Türk gençliğinde vurgularıyla dolu. E, bu soruşturma haberlerinin peşine atmış olduğu tweetleri tekrar tekrar vurguladım ve Sayın Baki Şimşek de özellikle Ülkü Ocakları ne yapacağını bilir. M H P ve M H P milletvekilleri de hem basın yoluyla hem mecliste gerekli açıklamaları yapmıştık bu nutuk meselesinde diyor. Keza Ülkü Ocakları e, Genel Başkanı'ndan gelen mesajları da ayrıca okuduk efendim. Bugün sosyal medyasına düşen mesajları da ulaştık. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı'ndan gelen bugün içerisinde gelen mesaj Sayın Yıldırım demiş ki ülkücü Türk gençliği feraset sahibidir. Nutuk şuuruna erişmiştir. Cevap hakkı belki bu saatte bizlere ulaşamayabilirler. Dolayısıyla onlar adına da gün içinde hangi açıklamaları kayda düşürdülerse tarafsız bir şekilde tamamını okuduğumuzu belirtelim. Şimdi bir başka meseleye geçeceğiz ama söyleyeceğim varsa lütfen.
Şöyle geçmeden önce e, biz cevap hakkını okuduk aslında, sosyal medyadan hepsini okuduk.
Evet.
Onun dışında kitabın dağıtılmasını e, eleştiren bir cevap bir şey daha gelmiş bazı eğitimcilerden.
Hı hı.
Diyorlar ki kitabın fotoğrafını göndermişler. Kitabın kapağında Ülkü Ocakları amblemi var.
Hı hı.
Ülkü Ocakları amblemi olduğu için nutuk da olsa dağıtılmasına eleştirenler var. Onları da okuyalım. Ondan sonra ve kitabın içeriğindeki dil ve ifadelerin bazı ifadelerin, biliyorsun nutuğu Türkçeleştirme girişimleri de var. Hani zaman zaman yapılıyor.
Hı hı.
Bazı dil ve ifadelerin de e, bozuk olduğuna yönelik bazı eğitimciler itiraz etmiş.
Peki.
Onların da şeylerini kayda geçirelim.
Peki, kayda geçirmek için söyleyelim. Ee, cevap hakkının tamamını hem M H P hem Ülkü Ocakları adına kayda geçirdiğimizi tekrar vurgulayalım efendim. Sayın Başarır e, bu konuda söyleyeceklerini söyledi. Sosyal medya üzerinden bizlere iletilen ve Ülkü Ocaklarından olduğunu söyleyen vatandaşlarımız da çeşitli açıklamaların kayda geçirilmesini istemişler. Saat on iki otuz, dolayısıyla herkes uyanık olmayabilir. E, bu saatte ayakta olmayabilir. Onlar adına da cevap hakkını kayda geçirmiş olduk. Önemli, bunu da vurgulayalım. Kısacık bir reklam arasına gidiyoruz. Sonrasında şu pandemi meselesine ilişkin e, iki ayrı fotoğraf çok tartışıldı, konuşuldu. Biri kağıt toplayıcı bir vatandaşımızın ısrarlara rağmen cezadan kaçınamaması. Ne yazık ki